Merhaba arkadaşlar. 8. sınıf 8. sınıf fen ders notları videosuna hoş geldiniz. Kıymetli arkadaşlar, LGS sınavı süreci evet devam ediyor. Kıymetli arkadaşlar, evet ben fen bilgisi öğretmeni Mehmet Hoca olarak sizlere kısa kısa notlar paylaşmak isteyeceğim. Hangi konudan? Birinci ünite arkadaşlar. Birinci ünite, evet arkadaşlar mevsimler. Mevsimler üzerinde sizlere kısa notlar paylaşacağım. Arkadaşlar, mevsimler ünitesinde konusunda bizim bilmemiz gereken iki tane önemli olay var. Bunlardan birincisi dünyamızın eksen eğikliği. Kıymetli arkadaşlar, dünyamız eksen eğikliğinin açısını bilmemiz lazım. Dünya normalde arkadaşlar şu şekilde eksenli dik olsaydı arkadaşlar bakınız buradaki açının 23 derece olduğunu görecektik. 23 derece arkadaşlar 27 dakika. Şimdi bu eksen eğikliği sayesinde zaten kuzey yarımküre ve güney yarımkürelerde arkadaşlar farklı mevsimler yaşanıyor. Burası kuzey yarımküre, burası güney yarımküre. Bu uzun çizgi ortadaki arkadaşlar nedir? Ekvator. Dünyamızın eksen eğikliği sayesinde arkadaşlar evet iki farklı yarımkürede farklı mevsimler yaşanıyor arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Kuzey yarımkürede eğer ki yaz mevsimi yaşanıyorsa güney yarımkürede arkadaşlar kış mevsimi yaşanacak. Biz bu eksen eğikliği olmasaydı arkadaşlar, bakın dünyamız böyle eksen eğikliğine sahip. Eksen eğikliği olmasaydı arkadaşlar her iki yarımkürede aynı anda mevsimlerin yaşandığını görecektik. Kıymetli arkadaşlar, gelelim diğer ki en önemli konuya kısaca tarihler var. 4 önemli ne var arkadaşlar? Tarih. Bunları bakın unutmayacağız. Kıymetli arkadaşlar. Burada güneşimiz var. Evet, güneşin etrafında dolanan kim var? Dünya var. Dünya güneşin etrafında arkadaşlar şu şekilde eksen eğikliği bakın. Burada eksen eğikliği hep böyle eğik. Dikkat edin arkadaşlar. Bu tarihleri bilmemiz lazım. Buradan arkadaşlar saat yönünün tersinde tabii ki dünyamız şöyle arkadaşlar ilerliyor, dolanıyor. Kendi eksen etrafında dönüyor. Güneşin etrafında dolanıyor. Evet kıymetli arkadaşlar. Tabii bu tarihler çok önemli. Bakın güneşten gelen ışık ışınları nereye dik geliyor? Güney yarımküre. Güney yarımküre hangi mevsim olacak? Yaz. Yukarısı kış. Hangi tarih bu arkadaşlar? 21 Aralık.
Unutmuyoruz arkadaşlar. Burada güneşten gelen ışık ışınları nereye dik geliyor? Kuzey yarımküreye. Kuzey yarımküre hangi mevsim yaşayacak arkadaşlar? Yaz. O zaman zıttı güney yarımküre eğik geldiği için tabii bu ışık ışınları 7. sınıfta gördüğünüz ışığın özelliği arkadaşlar. Güney yarımküre kış mevsimi yaşıyor. Hangi tarih? 21 Haziran. Kıymetli arkadaşlar. LGS'de banko. Bu tarihlerden ve bu eksen eğikliğinden muhakkak soru gelir arkadaşlar. Muhakkak soru gelir. Peki arkadaşlar aşağıya bakıyoruz. 23 Eylül. Bakın 23 Eylül'de Kuzey yarımküre arkadaşlar sonbahar, Güney yarımküre arkadaşlar ilkbahar. Yukarı çıktık arkadaşlar 21 Mart. Evet, 21 Mart'ta Kuzey yarımküre ilkbahar yaşayacak. Arkadaşlar aşağısı sonbahar yaşayacak. Burada genelde soru bankalarında, testlerde arkadaşlar gelen sorular şu şekilde. Güneşten gelen ışık ışınları güneş nerede? Bu 23 Eylül'de dünyanın tepesinde. 21 Mart'ta arkadaşlar güneş dünyanın neresinde? Alt tarafında. Yani şekil olarak, görsel olarak bu tür sorular çok gelir arkadaşlar. Lütfen burada bu önemli tarihleri arkadaşlar unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.